Ali Hoca ile Fizik Saatinde kısa öz konu anlatımına, pratik soru çözümüne hoş geldiniz. Kütle merkezi, ağırlık merkezi konusuyla ilgili sorular çözmeye devam ediyorum. Bu videomda da şekildeki düzgün ve türdeş kare levhalardan oluşan karesel cismin kütle merkezi O noktasıdır. Taralı karesel levha çıkarılıp P bölgesine yapıştırılıyor. Kütle merkezinin yeri değişmemesi için, evet, buna benzer bir soru diğer videoda çözmüştüm bir önceki videoda. Kütle merkezi yeri değişmemesi için hangisi ya da hangileri yapılmalıdır? Şimdi bu tür sorularda pratik olarak şöyle yapacağız bakın. Çıkarılanların kütle merkezi ve kütleleri toplamı ile eklenenlerin kütle merkezi ve kütleleri toplamı aynı olacak. Çıkarılanların kütle merkezi ve kütleleri toplamı, eklenenlerin kütle merkezi ve kütleleri toplamı aynı olacak. Ne demek istiyoruz? Ee, K karesel levhası çıkarılıp. Şimdi bu ne oldu? Çıkarıldı. Eksi nereye yapıştırıldı? Evet. P bölgesine yapıştırıldı. Şuraya yapıştırıldı. Tamam. Şimdi o zaman birincisi K karesel levhası. Şimdi bu K karesel levhası çıkarılanın simetri olduğu için arkadaşlar, bakın çıkarılanların bileşkesi neresi oluyor? O noktası oluyor. L bölümü üzerine yapıştırıldığında, şimdi K karesel levhası çıkarılıp L bölmesi üzerine yapıştırıldı. Buraya yapıştırıldığı zaman şimdi eklenenlerin merkezi ise burası oldu. Demek ki o zaman çıkarılanların O noktası, eklenenlerin de burası olduğu için üst üste çakışmadıklarından dolayı ağırlık merkezi ne yapacaktır? Şöyle bu yönde hareket edecektir. Şimdi diğerine geçelim. Demek ki bir yanlışmış. Olmuyormuş yani. iki. L karesel çıkarılıp L karesel kısmı çıkarılıp N'nin üzerine yapıştırmak. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bu şeyde de bunu çıkarıyoruz. Çıkardık. Evet. N'nin üzerine yapıştıracağız. Şuraya yapıştırdık. Buraya yapıştırdık. O zaman şimdi çıkarılanların ne yapmıştı? Şu kırmızı çıkmıştı. Bileşkesi burası bakın. Bu ikisinin bileşkesi burası. Değil mi? Şun, şu çıktı, bu da çıktı. Bileşkesi burası. Eklenenlerin bileşkesi de eklenenlerin bileşkesi de aynı nokta olduğu için çıkarılanların bileşkesi de eklenenlerin bileşkesi de aynı nokta olduğu için bu doğrudur. Diğeri üç numaralı. üç numaralı arkadaşlar. Onu nasıl çözebiliriz? K karesel kısmı çıkarılıp. Şimdi K kırmızıyla çözelim onu. K'yı çıkardık. Şimdi çıkan buydu. K ile X'inin bileşkesi neresiydi? Evet, O noktası. K çıkarıldı. M bölümü üzerine yapıştırıldı. M de burası. Şimdi Papatya ile Malatya'nın Kütle merkezi de O noktası değil mi? Bakın K çıkarıldı. Bu şöyle de çözülebiliyor. Çıkarılanların O noktası olduğu için, eklenenler de simetrik O noktası olduğu için ağırlık merkezi değişmemiştir diyoruz. Cevabımız iki ve üç olacak. Kendi içinde türdeş eşit boyutlu M X, M Y, M Z kütleli kare levhalarının birbirine perçinlenmesiyle oluşturulmuş cisim şekildeki gibi dengedir. Ben üç defa astım bunu. Her birini ayrı ayrı çözebilmek için. Şimdi hangileri doğru olabilir? Bakalım X ile Z'nin eşit olduğunu. M X bu küçük olması lazımdı indis ama burada M X eşittir M Z. Şimdi bunların x'i eşit olursa kendi içine türdeş oldukları için bunların kütle merkezi burası olacak. Şimdi P, P desek iki P olacak burası. Tamam. Şimdi Y'nin de kendi içine türdeş olduğu için tam ortası burası bakın. Bunun. O zaman kütle merkezi ne yapacak? Bunları birleştiren doğru üzerinde olacak. Bu doğru üzerinden arkadaşlar herhangi bir noktadan bakın ipin uzantısı geçiyor mu? Geçmiyor. Dolayısıyla birinci önerme doğru olması mümkün değildir. Tamam. Diğerine bakalım. X ile Y eşit olabilir diyor. X ile Y eşit olabilir diyor. Şimdi üçe bakalım önce. üçe bakalım. Z ile Y eşit olabilir. Şimdi Y ile Z eşit olduğu zaman bununki burası, bununki burası. İkisinin beraber ne olur o zaman? Papatya, papatya, iki papatya burası olur. Dolayısıyla bunlara X eklendiğinde X'in kütle merkezi tam ortası bakın. O zaman bu kırmızı çizgi üzerinde olması lazım. Bu arada bir yerde olması gerekiyor. Mesela üç P bile olsa bu ne olacak? Bu orta nokta değil de şöyle yakın olacak. Diyelim ki bu P kadar olsa o zaman bu buna yakın olacak. Demek ki arkadaşlar bu kırmızı çizgi üzerinde e, olması gerekiyormuş. İpin uzantısı da o bölgeden geçmediğine göre bu da mümkün değilmiş. O zaman iki numaraya bakalım. X ile Y eşittir diyor. X ile Y eşit olsa kütle merkezi tam ortalarında olacak bunların ikisinin. Bakın şöyle bunun ortası burası, bunun ortası burası. İşte P, P ne oldu? iki P. Tamam, onu aldık. E, Z'nin kütlesi de tam ortası. Evet, köşegenlerini çizebilirsiniz. Ben şekil çok karışmasın diye çizmedim. Z'nin de tam ortası burası. Şimdi birleştirdim. Evet, iki P ile M Z birleşince burası olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla bu olabilir. Zaten olabilir diyor arkadaşlar. O zaman yalnız ikidir cevabımız. Kesin de yanlıştır sorsaydı bir ile üç kesin yanlıştır. iki doğru olabilir.
Kesin doğru mu? Kesin doğru demiyoruz. Zaten olabilir, onun için sormuş. İp cambazının ağırlığı P. Cambazın ağırlığı P kadarmış. Cambazın ağırlığı P kadar. Çubuğun ağırlığı G. Çubuğun ağırlığı G. Çubuğun ağırlığı da G. Şimdi çubuk da G ağırlıklı. Şöyle yanına yazayım. İpin tepki kuvveti ne? Aynı hizada olunca dengede kalır. Bu ne demektir? Şimdi G ağırlığı bakın aşağıya doğru. P de aşağıya doğru tam ortada. O zaman ip tepkisi tam buradan yukarıya doğru olursa ne olur? Bunlar dengede kalır. Eğer yok, cambazın ağırlık merkezi bakın sol tarafa doğru kayarsa, sol tarafa doğru kayarsa, değil mi? Bakın ip cambazı sağa doğru devrilmeye başlarsa, cambazı sağ tarafa mı devirdik? Tamam. Cambaz bu tarafa doğru devrilirse o zaman çubuğu ne yapması gerekiyor? Çubuğu sol tarafa doğru hareket ettirip ne yapacak? G ile cambazın kendi ağırlığı P'ye tam bu ipin üzerine getirecek ki ne yapsın? Tekrar dengesini sağlasın. O zaman ip cambazı sağa doğru devrilmeye başlayınca cambaz elindeki G ağırlıklı çubuğu hafif sola doğru kaydırarak P ve G'nin bileşkesini ipin evet üzerine getirecek. N tepki kuvvetiyle aynı hizaya getirerek dengeyi yeniden kuracaktır. Demek ki çubuk burada ona dengede kalması için değil mi? Yardımcı oluyor. Düzgün türdeş bir tel şekildeki gibi kıvrılmıştır. O noktasından kıvrılmış. Telin bu konumda dengede kalması için nereden asılması gerekiyor? Şimdi bu çubuğun uzunluğuyla buradaki çubuğun uzunluğu eşit mi? Dörder bölümü olduğuna göre dört bölümü. Tamam. Buranın P kadarsa bu da o zaman P kadardır. O zaman kütle merkezleri şu şekilde eşit olduğu için tam şu orta noktadadır. Burada unutmayalım. Cisimlerin kütle merkezleri çemberde olduğu gibi cisimler üzerinde olmayabilir. Bakın burada kütle merkezi burası. Pekala, ben bunu dengede kalması için nereden asmam lazım? Evet, Malatya'dan asacağım ki Malatya'dan asacağım ki ipin uzantısı ne yapsın? Kütle merkezinden geçsin ve bu şekilde dengede kalsın. Bir cismin üzerine bir parça eklenirse kütle merkezi eklenen parçanın kütle merkezine doğru kayar. Şimdi bu dairenin kütle merkezi, dairesel levhanın kütle merkezi burası. Şu küçük daireyi ekleyince, bunu ekleyince buraya, şu parçayı ekleyince ne olacak o zaman? Kütle merkezi eklenen parçaya doğru hareket edecektir.
Şu bakın on altı bölümlük kareye şurada bir kare eklenince, evet buraya ekleyince bunu ne olacak o zaman? Kütle merkezi eklenen parçanın ağırlık merkezine doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Bu hareket miktarı arkadaşlar bakın bunun ağırlığına bağlıdır. Değil mi? Bunun ağırlığı küçükse bu az hareket edecek. Büyükse çok hareket edecek diyebiliriz. Onu hesaplayarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Demek ki eklenince kütle merkezi eklenen parçanın ağırlık merkezine doğru, bakın onun için zaten şu doğru bakın nokta nokta bunu ne yaptık? Çizdik. Zaten iki cismin kütle merkezi kütle merkezlerini birleştiren doğru üzerindedir. Neden? Bunun ağırlığı Galatasaray, bunun ağırlığı Papatya. O zaman bunların ağırlık merkezi ne olacak? Şu aralarda bir yerde olacak. Yani önce burasıydı, sonra burası bakın. Bu aslında. E bunun ağırlık e diyelim ki Papatya, bunun ağırlığı Galatasaray. İkisinin ağırlık merkezi ne olacak? Büyüğe yakın olacak. Tabii ki bu daha büyük olduğu için şöyle hemen ne yapmıştır? Burası olmuştur. Dolayısıyla O noktasını buraya doğru hareket etmiştir diyoruz. Bir cismin bir parçası çıkarılırsa kütle merkezi çıkarılan parçanın kütle merkezine zıt yönde kayar. Şimdi burada bakın kütle merkezi burasıydı. Şu parçayı ne yaptım ben? Çıkardım. Eksi. Çıkarınca kütle merkezi bakın buraya doğru değil de şu O noktasına doğru değil de ne yapacaktır? Ters yönde hareket edecektir. Burada da bakın başlangıçtaki ağırlık merkezi burası. Şu parça çıkarılınca kütle merkezi buraya doğru değil de onun tam tersi yönünde ne yapacaktır? Hareket edecektir. Bir cismin bir parçası çıkarılırsa kütle merkezi çıkan parçanın kütle merkezinin zıt yönünde hareket edecek. Düzgün türdeş dikdörtgen levhadan, şu büyük levhadan üçgen levha kesilip çıkarılırsa kütle merkezi hangi yönde yer değiştirir? Şimdi bu başlangıçtaki kütle merkezi burası, tam ortası. Evet, ne oldu? Bakın dört, şuradan dört, iki, iki ya da köşegenlerini çizebiliriz. Şimdi bu çıkardığım şu üçgenin ağırlık merkezi kenar ortay üzerinde mi? Kenar ortay üzerinde. Neden? Bakın şöyle çiziyorum. Burası tam bir kenar ortaydır. Neden? Bakın kök beş, yarım kök beş, kök beş, yarım kök beş. Şimdi burası bire, şurada değil mi? Şöyle. Burası tam ortası mı? Evet. Neden? Şurası bir bölme. O zaman burası nedir? bir bölü iki bölme bakın burası. Çünkü şurada bakın şöyle bir dik üçgen oluşturduğum zaman burası bir. Benzerlikten değil mi? bire bir. Evet. O zaman bir bölü ikiden değil mi? O kural olması lazım. Benzerlik kuralında. O zaman burası bir bölü iki ise burası ne olması gerekiyor? bir olması gerekiyor. Demek ki çıkarılan üçgenin ağırlık merkezi burasıymış.
Kenar ortaylarını da kesiştirerek de ne yapabilirsiniz? Buradan onu bulabilirsiniz. Biraz kenar ortaylarını kesiştirmek bu üçgende biraz zor olabilir. Buradan çizdiğiniz zaman daha kolay bulunacağını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o zaman demek ki kütle merkezi ikisini birleştirdim. Yani şu yeşil noktaya doğru eklenseydi yeşil noktaya doğru gelecekti. O zaman bunun tam aksi yönde değil mi? Şu bakın şöyle. Evet. Şu yönde ne yapacakmış? Hareket edecekmiş. Bu parça çıktığı zaman, evet, bu üçgensel parça levha çıktığı zaman kütle merkezi bu ok yönünde yer değiştirecekmiş. Kendi içinde düzgün türdeş eşit kalınlıktaki metal tellerden kesilen X Y çubukları K noktasından perçinlenmişlerdir. Bu sistemin K noktasından asılınca şekildeki gibi dengede kalıyor. Çubukların öz kütleleri. Pekala. Şimdi G eşittir M çarpı G mi? M yerine D çarpı V yazacak mıyım? Mutlu deve yazdım. Şimdi G eşittir D, onu bana soruyor. V yerine ne yazacağım? V yerine kesit alanı, kesit alanı çarpı uzunluğu yazacağım. Çarpı G. Şimdi o zaman buradan bulalım. Evet. Bunun tam ortası burası. G X. Bunun tam ortası da burası. Evet, G Y. Şimdi ipe göre, şu ipe göre tork aldığım zaman ne oldu? G X çarpı iki. G X çarpı iki. Evet. Şurası G Y çarpı, bakın zaten üç olduğu için tam bir buçuk oluyor bak şöyle. G Y çarpı bir buçuk. Yani üç bölü iki. O zaman G X bölü G Y oranımız üç bölü dört. Şimdi G X yerine D X, A X, L X, G yazsam D Y, A Y, L Y, G yazsam olur değil mi? Şurada bulmuştum onu. Bakıyorum ben. Bu çubukların uzunlukları eşittir. Neden? Şöyle. Şurası üç, burası dört, çubuğun boyu beş. Bu da aynı bakın. dört, üç, hipotenüs beş. Çubukların boyları aynı. G'ler de aynı olduğuna göre e, eşit kalınlıkta demiş. A'lar da aynı olduğuna göre D X bölü D Y oranı üç bölü dört olması gerekiyor.
Tıpkısının aynısı olmasa bile benzer bir soru. Kendi içinde düzgün türdeş eşit kalınlıktaki metal tellerden kesilen X Y çubukları K noktasından birbirine perçinlenmiştir. Bu sistem K noktasından asılınca şekildeki gibi dengede kalıyor. Çubukların öz kütleleri oranı nedir? Şimdi çubukların eşit kalınlıkta olduğunu söylemiş. Boylarını, değil mi? O zaman G neydi? D çarpı A çarpı L çarpı G idi. Şimdi X'in ağırlık merkezi burası G X. Y'nin ağırlık merkezi burası G Y. Şimdi o zaman ipe göre tork aldığım zaman G X çarpı iki. G X çarpı iki eşittir. O da G Y çarpı iki. G Y çarpı iki. Bakın ağırlıkları eşit çıktı. Şimdi G X yerine ne yazmam gerekiyor? D X, A X, L X, G. G yerine D Y, A Y, L Y, G. G'ler gitti. Eşit kalınlıkta dediği için A'lar da gitti. D X çarpı X'in uzunluğu, şuradan dik üçgen oluşturdum bakın. üç, dört, beş. beş L dersem Y'nin uzunluğu D'ye, Y'nin uzunluğu da bir, iki, üç, dört. Evet. dört L demem gerekiyor değil mi? Tamam. Buradan da D X bölü D Y eşittir dört bölü beş çıktı. Burada ağırlıkların eşit olması bunların aynı madde olduğu anlamına gelmiyor. Bakın G X ile G'ye eşit çıktı ama farklı maddeden yapılmış olabiliyorlar. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bakın dairesel levhadan dikdörtgen levha çıkarıldı. Şimdi dairesel levhanın kütle merkezi burası. Tam ortası bakın. E, kare levha, e, dikdörtgen levhanın da köşegenlerini birleştiren nokta bakın burası böyle. Şöyle. O zaman ikisinin de kütle merkezi aynı nokta olduğu için bu parça dikdörtgen levha çıkarılınca yine kalan şu parçalar bakın simetrik kaldığından dolayı şöyle simetrik kaldığından dolayı değil mi? Değişmeyecektir. Demek ki burada ne yapmaz? Kütle merkezi yine O noktası olacaktır. Fakat bu düzgün altıgenin şu parçası çıkarılıp buraya eklenince ağırlık merkezi yer değiştirecek. Bakalım. Burada simetriden düşünebilirim. Şu parçayı alıyorum. Burada altı tane eşkenar üçgen var düzgün altıgende. Evet. Şu ikisinin, bu ikisinin P, P'den tam burası iki P olur mu? Tamam. Güzel. Şimdi geriye şu kaldı bakın. Bunun ağırlığına papatya. Bunun da tam simetri bu oluyor bakın. Papatya. Ne oldu? iki papatya. iki papatya burada. Tamam. Onu da aldık. Şimdi geriye Burası ile burası kaldı. Bunların da yine burası mı? O zaman ne oldu burası toplam? Evet, dört papatya. O noktasından şöyle şu bakın. O noktasından dört papatya. Şuraya da K noktası diyelim. K noktasında da evet iki papatyamız var. Bu uzunluk A. O zaman burayı ne yapmam lazım? Benim üçe bölmem gerekiyor. Çünkü birbirinin iki katı. üçe böldüm. Tam buradan bakın kütle merkezini bulabilirim. Demek ki o zaman burası O K arası. Evet, burası düzgün bir altıgen olduğunu unutmayalım değil mi? Burası A kadar olduğuna göre. O zaman şu mesafede ne kadar olacak? A bölü üç olacaktır. Demek ki kütle merkezi A bölü üç kadarlık yer değiştirmiştir diyoruz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.